Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane oyuna gireceğiz. Neyse, hadi başlayalım. Evet, şuradan bakın oyun açık. Neye gireceğim? Bu Squid Game'e çok fazla girdim. Bu gireyim mi? Hiç oynasınız mı yani? Bu ne? Bunda daha fazla kişi var. Ben buna gireceğim. Ay, kendimi tutamadım, girdim. Ama bir daha çıkmayacağım. Yine video bitene kadar. Buraya ne şimdi? Aha dur. Güzel yürümem lazım. Yani. Dur, güzel yürüyeceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi içeriye giriyoruz. Bura nere? Ne oldu? Nere? Nasıl girdin ki oraya? Bir daha da çıkamıyor. He. Açın lan kapıyı. Ah, tuvalet. Ama ben bu ne ya? Bir şey evcilik ki. Ben evcilik istemiyorum. Sevmiyorum ben evcilik. O yüzden o benim dediğim parkura gideceğim. Ay. Şu parkura gideceğim. Ne ara 209 oldu lan? <coughs> Krom. Krom. Tamam, ben karar verdim. Şuna gideceğim, 209 kişi. Ay. Şimdi bakın bula bula. Ne? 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 Ne yaptın ne? Ha. Ha, hapishaneden kaçış oyunu. Ay. Kaç saat? Ay. Şu şarkıyı kapat ya. Hadi. Çıkacağım, bu ne be? Ya vallahi. Tabii. Burada arkadaşlıklarını kabul etmiyorum. Hep Rockstar altın dişlerine Lan. Ben okula gideceğim ya. Her zaman okula gidiyorum çünkü orada çok fazla insan var. Bu ne? Minnak bebe. Gerçi burada yazın karakterim güzel mi yani? GPKX'nin aynı kıyafetini aldım ama bilerek aynı olsun diye değil. Arkadaşlar mesela ben şöyle şey yapacağım. Trolleme, tamam mı? Bu troll ama. Troll bu. Tamam mı? Ama erkeği uyuyacağım yani. Ya çok değişik bir şey oldu ama. Troll yapsam mı? He, yapacaklar kesin. Herkes uyumuş mu be? Hiç kimse yok. Bak şuradaki erkeği uyuyacağım. Selam, merhaba. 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 Lan merhaba. Lan bak vuruyor bana. Ana. Aa, siz şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün. He? Benimle dans etmek ister misin? Bana mı diyor? Olur. Lan. Lan dans etmeye gideceğiz. Dans etmeye gideceğiz. Ne oldu? Ha. Ya sorun ne? Sorun ne? Ya bence olur dedim ya. Nerede? Olur. Bence olur. Ne? Ben ne?
Her neyse. Bazıları bana lan. Tüh. Allah Allah. İstemiyorum. Selam neyse. Selam. Selam. Lan nerede o? Lan neredesin lan? Neyse. Ne? Bak arkadaşlar, bebek koltuğunda değil. Yaramaz bir kız olacak. Böyle güzel bir kız ama yaramaz bir kız. Ben. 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 Ben gidiyorum ya. Bunlar ne saçma sapan şeyler yapıyorlar. Vallahi ben oyun mu oynayayım, ne yapayım? Evet. Hangi oyun? Bu ne oyunu? Kuromi. Burada Kuromi'yi sevenler var mı aranızda? Vardır. Sevmeyenler yok diye düşünüyorum. Çünkü ben Kuromi'yi çok seviyorum. Aa, çok güzel süslenmiş. Keşke burası bizim dünyamız olsa. Aa! Orayı da mı değmek yasak? Ama hep Mami. Ama arkadaşlar gerçekten çok hızlı zıplıyor ya. Bir de bunun ittirme var. Bu ne ya? Bunu böyle Ha, Kuromi. Ya arkadaşlar bu ne? Ben valla burayı böyle geçeceğim. Bana ne? Ben burayı dolaşacağım. Ah, Kuromi. Ya. Geçmemi niye engel olmak istiyorsunuz? He, ben belki geçmek istiyorum. Arkadaşlar bu kadar güzel bir şey olamaz. <coughs> Bu ne? Ay çok beğendim. Çay partisi. Aa lan buralarda mı oturuyor? Bu ne? He, lamba. Aa, bu ne? Burası da oturak. Ama bence altı daha güzel. Daha güzel değil mi? Çay var mı? Çay verin. Bu kadar da lüks. Aa lan dur ben manzara izliyordum ya. Bana niye? Boing. Bakın manzara. Ama buradan çok net görünmüyor. Heh. Şöyle bakayım. Ya. Şu karşıya gideceğim. Wow, bu ne? Ne? Ya Kuromi ne yapıyorsun ama? Gerçekten bu ne? Bir eksik var. Ne? Ya ben istemiyorum. Daha güzel bir şey yok mu? Daha güzel bir şey verin bana. Kuromi olamıyoruz mu? Ne dedi o? Ne dedi? Ben duymadım. Lan ne? Sırlı oyunumda. Hayır. İstemiyorum ya. Zorlayamazsın beni, ben gidiyorum. Neyse orada gideceğim. Çiftlik. Ama ne çok güzel bir oyun yok ki işte. Ha bu Sport Game 2 parkur. Ben parkur istemiyorum işte. Ha o parkur yani. Ben normal parkursa böyle ben gitmeyeceğim. De. Nerede bura? Ah hayır, saçma sapan bir yer. Aa atlı karınca. Ring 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 ring. Bu ne? He labirent. Ama bu ne? Kafa çevirme niye ya? Ya ben konsantre olamıyorum.
11. Bir dakika, baştan alabilir miyim? Heh, baştan. Go. Ha ya, baştan. Ama kafa çeviremiyorum. Ya bu nasıl bir oyun mu? Of of. Güzel bir oyun yok mu acaba? Roblox değişik oynayayım. Ay güzel mi? Ya. Ne saçma sapan yerler var ya. Neyse güzel. Ya bu ne? Bir dakika, ben böyle oyunlara girmeyeceğim ya. Bu gerçekten çok saçma. Mutfak. Oyun oynayalım. Karşı yok mu labirent? Oyun. Ya sesini kısacağım ya. Sos deprem ses gelmesin. Ay, bu ne? Ya ben bu koltukları gördüm. Çok güzeller. Burada beğenmeyen var mı koltukları? Yani beğenmeyen varsa bu videoda bitsin yani. Ben şimdi girdim. Aha. <coughs> Bir kişi. Orada koltuklar. Aa, yüze gitseydi keşke. İkinci kata çıkalım. Şöyle. Bu ne? Ha, oha lan. Bakın arkadaşlar, bir anda böyle oldu ya. Yerde aynı renk zaten. Böyle bir anda gidip şey düşeceğim sandım. Burası yani.
Kapalı değil. Ama gel bakar mısın? Yani çok güzel değil. Burası benim odam. Ben buradan çıkmayacağım. Bu ne? Müp. Müp. Bu kadar güzel bir şey olabilir mi? Neyse. Aa! Ya niye lazer yaptınız ya? Lazer daha doğrusu. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Gez gez bitmiyor. Bu ne ya? Valla müp. Beğenenler var mı? Çok güzel. Yemek yapacağım. Bu ne? Popcorn. Denize girelim mi? Aa, kıyafetlerim ıslandı. Meryem. Ha. Heh. Boing yap. Boing. Ben boing yapacağım. Boing. Ne? Neyse arkadaşlar. Ya boing. Ben geri gitmek istiyorum. Nereden çıkacağız boing? Nereden çıkacağız? Aha, yardım. Aa, yardım, yardım. Benim duyamıyorlar, yardım için. Yardım. Ya sen vardın, niye gittin kızım benim? Buradan çıkacağım bilmiyor muydu? Hamam. Ben gene giriyor hamam. Ha, ha. Anne anne. Burada başka birileri de varmış. Kim var? Nasıl çıkacağız lan? Lan burada çıkma yeri varmış. Disco, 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 disco lan gel. Hira gel. Lan. Oha iki. Neyse. Ay bu arada üst kattaki oda artık benim odam. Bu ne? Arkadaşlar bu kadar güzel bir şey olabilir mi? Gerçekten size diyorum. Ama çok güzel gerçekten. Yani ben odaya hayran kaldım. İkincisi de havuza hayran kaldım. Üçüncüsü de mutfak. Dördüncüsü de banyo var mı burada? Banyo yok. Yok banyo. Herhalde banyo yok.
Saçıma bakın, saçım artık mor. Ben pembelikten çıkardım, artık saçım mor. Ben de mor. Pembeyi ben artık sevmiyorum. Ben artık mor kızıyım. Yo, pembe kızıyım. Neyse, nerede odaydı? Neredeydi oda? Ah. Niye burayı ayrı bir oda yapmadınız? Hello Kitty'yi ben sevmiyorum. <coughs> Uyuyayım. <coughs> Okey, şimdi bunu ben çıkardım yani. Diğer zamanlarda çıkar ve ben bekliyorum çıkardım. Çıkardım. Ay, sabah olmuş. Annemler nerede ki? Oturayım biraz bilgisayar oynayayım. Hadi hadi. Of ya, kazanamadım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bunu böyle kötü sanan. Hatta dur. Bunu hatta üstünü böyle sanın. Tamam mı? Üstü böyle mesela. Ay, üstümü değiştireyim. Saçımı da yaparım. Şöyle üstümü giydim. Saçımı da yaptım. Heh. Şöyle saçımı da yaptım. Bence çok güzel oldu. Ve aşağıya ineyim. Ya sen kimsin o ne yapıyorsun evimde? Bunlar kim? Neyse, bu ablam, tamam. O kim işte, bu ablam. Ne haber abla? İyiyim, sen nasılsın? Peki, ben ses yapamıyorum. Nasıl yapacağım? İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Ben de iyiyim abla. Ben aşağıya iniyorum, tamam mı? Tamam kardeşim, hadi bakalım yine aşağıya. Tamam. Ama ben bundan atlamak istiyorum. Bence atlamalısın kardeşim. Bence orası biraz tehlikeli. Doğru diyorsun abla. Neyse, merdivenlerden ineyim. Dikkatli ol. Ah. Anne, ne yapıyorsun? Çeşmede ne yapıyorsun anne? Kızım in aşağıya. Elimi yüzümü yıkıyorum. Ah, tamam. Ben havuza gireyim mi? Hayır, havuza girme. Tamam. Ah. Yavrum çık gel. Küçük kardeşim gel. Gel küçük kardeşim. <coughs> Ah. Gel hadi gel. Gel. Gel küçük kardeşim.
Aman ben sana. Anne gel bunu kucağına alsana. Kızım birazcık kardeşine bakamıyor musun? Nisa. Ya. Bu arada isme bakmayın. Yaygın. Onayla. Onayla. Ulan. Burada karakteri aldım. Çok teşekkür ederim. Sadık dost. Yeni sadık dostum nerede? Ne? Sadık dostum nerede? Sadık dostum nerede? Sadık dostum nerede? Hayır yok. Sadık dostum. Seç. Hayır istemiyorum. Hı. Hı. Ya bu ne? Ya benim sadık dostum nerede? Dost. Yani bu ne ya? Neyse. Şurada biraz oturacağım. Neyse biraz oturacağım. Anne ben oturacağım. Neredesin? Anne. Anne havuzda mı yüzüyorsun? Evet kızım. Biraz trambolinde zıplayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Gidemiyorum. Nasıl yani bu sıcak mı? Bu arada cam çok kaliteli. Yani ben de gireceğim. Hayır kızım girme. Yummy yummy. Ben bir tane daha alacağım. Şöyle. Ben kırmızı istemiyorum anne. Kızım ne geldiyse. O zaman bir daha alacağım. Ne geldi? Aa çok güzel. Yum, yum, yum. Ya, aa, şimdi hadi yapıştır. Yapıştırın görürsün ha. Anne ne yapıyorsun yine? Bu kim? Hifa. Anne niye ismini Hifa yaptın ya? Ben odama gidip geliyorum. Lan bu ne? Güzel bir şey yapsana. Güzel bir şey yapma. Anne. Şu televizyonda güzel şeyler katlayın. Abla neredesin? Abla hala orada mı duruyor? Abla bana yardım et. Hadi kendi gelirsin. Ya. Böyle vurdun mu beni? Yok. Arada. Plastic brush.
Ben buna bir daha gitmeyeceğim. Mi mi mi. Anne buradan aşağı atlayayım mı? E atla bakayım. Havuza doğru atlayacağım. Şöyle. Anne. Bacağım kırıldı. Neyse dans edeyim. Çok güzel. Ay, uykum geldi. Neyse annem benim uykum geldi. Ben yatacağım. Tamam kızım. Ablan da yatağında söyle. Tamam. Abla. Hadi sen de kalk. Abla? Anne ablam yok. Nerede? Orada. Neyse. Abla ben uyuyorum, annem yok. Kardeşim uyuyor. Tamam kardeşim, ben de uyurum. Tamam. Niye bu? Ay, çok dikkatsiz. Neyse hadi ben koşuyorum yatağıma. Işığı da kapatacağım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Evet, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.